Müdahale ederken biz kurtarma kemerini elimizde tutarak suya atlamayacağız. Tamam mı? Birisi bir, bir noktada şu an boğuluyor veya herhangi bir zor durumda. Ne yapıyoruz? Bıraktık, atladık.
O guard geliyor zaten.
Allah
Allah Allah. Harbi geliyor mu?
Ve ne yapıyoruz? Yaklaşmadan belirli noktada uzağa doğru atlıyoruz. Tamam mı? Daha sonrasında o kişi buna ne olursa olsun tutunur. Tutunduktan sonra bir 10-15 saniye hiçbir şey anlamaz. Duymaz. O anda buna bir şekilde tutunmaya çalışır. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşım sakin ol, sakin ol, sakin ol. Ben can kurtaranım sana yardım etmeye geldim. Sıkı tut. O kurtarma kelimesi sürekli belirli bir noktada konuşuyorsun. Tamam mı? Tuttuktan sonrasında daha sonrasında seni karaya çıkartacağım diyorsun.
Yanıma göndersen.
Ve belirli noktada yüzerlik son gücünle karaya kadar gidiyorsun. Tamam mı?
Boğulayım mı hocam geri?
Şimdi
Temel abi.
Tamam hocam. Evet.